Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Aralık günlerden pazartesi. Ve bilindiği üzere pazartesi günleri anlatılanlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi olmuyor arkadaşlar. E peki ne oluyor pazartesi günü anlatılanlar? Sohbet oluyor, muhabbet oluyor kıymetli dostlarım. Konumuz kripto paralar ekseninde finansal piyasalar arkadaşlar, ama özelimiz tabii ki de kripto paralar. Hemen bakalım kripto paralara. Bitcoin bugün iki nokta otuz dokuz gitmiş. Vay, iyi, harika, süper, çok iyi. Son otuz günlüğe baktığımızda, bir ay öncesine baktığımızda Bitcoin dünden bugüne yapmış olduğu yükselişle kâra geçti. Demek ki geçen ay otuz gün önce bundan şu anki halimizden daha beter durumdaymışız Bitcoin özelinde. Haftalıkta yüzde bir nokta elli artıdayız. Geçen hafta daha kötüymüşüz. Aylıkta yüzde altı nokta yetmiş dört kârdayız geçen aya göre. E toparlanıyor muyuz? Dipten yukarıya doğru bir hareket var mı acaba? Bakacağız. Ethereum'da bu yükseliş yüzde üç nokta otuz olarak yansımış. B N B'de yüzde iki on sekiz olarak kıymetli dostlar. Şimdi genel bütün piyasaya A'dan Z'ye bütün coinleri toplayıp çarpıp böldüğümüzde ortalama yükselişi bir doksan altı olmuş dünden bugüne. Ama en güçlü, en baba coinlere baktığımızda ise yükseliş iki nokta sıfır sekiz olmuş. Yani baba coinler, büyük coinlerin ortalama yükselişi diğer coinlerin, ufak tefeklerin ortalama yükselişinden daha iyi olmuş. Para yavaş yavaş bu tarafa doğru akıyor. Kripto ekosistemine doğru gelmeye başladı tekrardan. Ama para görülüyor ki büyüklere akıyor kıymetli dostlar. Evet, devam edelim. Peki buralardan mal alınır mı? Uçuyor muyuz, kaçıyor muyuz, gidiyor muyuz da baktığımızda göstergeler nötre dönmüş durumda. Bugüne kadar göstergeler hep sat konumundaydı. Güçlü sat konumundaydı. Arkana bakmadan kaç konumundaydı. Yavaş yavaş nötre doğru dönmeye başladığımızı görüyoruz. Hareketli ortalamalara tarafına baktığımızda en önemli göstergelerimizden bir tanesi olan hacim ağırlıklı ortalama seksen dokuz bin altı yüz doksanın üzerine atan Bitcoin'e alabilirsin onayı vermiş. Bitcoin'e son yirmi günlük giren hacime bakıyoruz. Tek tek böyle yirmi güne bakıyoruz. Ve bugünkü ortalama, bugünkü giren paraya pazartesi itibariyle, geçen haftaki pazartesiye göre, ondan önceki pazartesi, salı, çarşambaya falana göre diye baktığımızda paranın, hacmin biraz biraz Bitcoin'e yöneldiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu da yine bizim için olumlu diyebileceğimiz bir sinyal. Ancak ve ancak kesin ve kesin seksen dokuz binin altına düşerse Bitcoin tekrardan gene, e, arkana bakmadan kaç sinyali verilecek. Bu ilk sinyaldi. Hacim ağırlıklı ortalama. Evet, Bitcoin'e dönüşün ayak seslerinin ilk sinyaliydi bu. İkinci sinyal ve en önemli sinyal sevgili dostlar, basit hareketli ortalama. iki yüz günlük hareketli ortalamanın geçmiş olduğu seviye olan yüz yedi bin sekiz yüz. Asıl Bitcoin'de boğa o zaman başlayacak. Yani asıl Bitcoin döndü, uçuyoruz, kaçıyoruz. Yeniden başlıyor o yükselişler. Bitcoin bir milyon dolar olacak. Bitcoin iki yüz bin dolar olacak. Bitcoin beş yüz bin dolar olacak söylemek için hala erken. Bunun için yüz yedi bin sekiz yüzlerin üzerine atmamız gerekiyor. Heh, bir de ara direnç var. O da çok önemli. Bu adamıyız, ayı mıyızı neye göre anlıyorduk? iki yüz günlük, elli günlük hareket, iki yüz, e, iyice karıştı. Baştan alıyorum. Haftalıkta elli günlük hareketli ortalamamız vardı. Onun da eğer üzerine atarsa boğa sinyali, altındaysa ayı sinyaliydi. Bunlar hep teknik rakamlar. Hani bilinmesi herkesin bildiği ama sizin atladığınız, içinizde bilmeyenlerin olduğunu düşündüğüm teknik veriler. elli haftalık hareketli ortalamanın üzerine atarsa Bitcoin, bu Bitcoin için bu boğa sinyalidir. Altındaysa ayı sinyalidir. Bunun geçmiş olduğu rakamlara baktığımızda da yüz bir bin küsür, yüz iki bin bölgesinden geçiyor. Bu da ara direnç. Yani sırasıyla bir doksan binimiz var. yüz bir yüz iki bölgesi var. Bir de yüz yedi yüz sekiz bölgesi var. Bunların üzerine atana kadar ne yazık ki rahatlamak yok. Bunların altında olduğumuz müddetçe sıkıntı devam ediyor demektir. Bu tarafa geçtiğimizde, osilatörler tarafına geçtiğimizde momentumumuza bakıyoruz. Son on günlük momentuma bakıyoruz. Bitcoin'e bir gelişi var mı? Bitcoin'deki havalar nasıl? Müşteri potansiyeli nasıl? Alıcılar nasıl? Bunun da kuvvetlendiğini görüyoruz. Son on günlük momentumumuzda bize al sinyali veriyor ufak ufak sevgili dostlar. Gelişmelere bakıyoruz. Gelişmeler tarafına nereden bakıyoruz? E, Twitter'dan bakıyoruz. Ne olmuş? Twitter'da bakın bir karne vermişiz. EkoKripto diye biri. Bu Eko Kripto'yu takip edin arkadaşlar. İyi şeyler paylaşıyor adam. Gördüğü, beğendiği, e, güzel verileri paylaşıyor. Şimdi iki bin yirmi beş performans raporlarını ulaşmış. Çok gizli dosyalar bunlar. Yani böyle, e, acayip özel odalara, özel ajanlarla, James Bond sıfır sıfır yedilerle çalışarak bu verilere ulaştık. Neymiş o veriler? Gümüş iki bin yirmi beş yılının performans şampiyonu olmuş. yüzde yüz otuz. Gümüş buradan alınır mı sorusunun cevabı da geliyor aslında bir nevi. Yahu be arkadaşlar, yüzde yüz otuz gitmiş bir proje buradan alınır mı diyorsunuz?
Siz bilirsiniz. Altın yüzde altmış beş gitmiş. Bakır yüzde otuz beş gitmiş. Nasdaq yüzde yirmi, S and P beş yüz yüzde on altı, Russell iki bin, Russell iki bin Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük şirketlerinin olduğu daha geniş, daha büyük bir endeks. iki bin adı üzerinde Russell iki bin yüzde on üç gitmiş. Yani buraya kadar kaybeden yok. Buraya kadar her şey iyi. Devam ediyoruz. Bitcoin dün gece bu raporu yazdığımızda yüzde altı kayıptaydı. Ethereum yüzde on iki kayıptaydı. Altcoin'ler genel olarak abidik gubidik dandik pundik altcoin'leri çıkarıyoruz tabii ki. Adını sanını duymadığımız coin'leri çıkarıyoruz. Bunlarda da yüzde kırk ikilik düşüş var arkadaşlar. Daha fazla düşüş olabilir mi? Olabilir. Daha fazla düşüş olabilir. Ama ve lakin artık paranın yavaş yavaş buralara sarkmasını bekliyor. Kim? Akıllı para demişiz. Bu bir çöküş mü yoksa büyük bir fırsat mı kripto paralar açısından? Yakından görmek isteyenlere de böyle bir grafik paylaşmış. Neyin nerede olduğunu daha net görebilmek için. Başka devam ediyoruz. Ne oluyor piyasalarda? Ekokripto Twitter'ına bakıyoruz. Şimdi bu gümüş meselesi. Tekrardan bu konu açıldı. on sekiz Kasım iki bin yirmi ikide iki bin yirmi iki, üç sene önce. Nasdaq ve diğer borsalara muazzam bir para girişi var. Burası doyunca ki az kaldı. Nasdaq ve diğer borsaların paranın altına ve gümüşe girmesini bekliyoruz. Ardından da B T C'ye girecektir demişiz. iki bin yirmi iki. Gümüşün grafiğini şöyle bir açalım mı? Var mı istek, yani görmek isteyen var mı? Evet, arka taraftan sesler geliyor. Hocam gümüşün grafiğini görmek istiyoruz diye. Bakalım. Şimdi ne dedik? Adam ne dedi bize sevgili dostlar? Kasım iki bin yirmi ikide. E şöyle gidelim biraz. Kasım iki bin yirmi ikide adam diyor ki gümüş alın diyor burada. Buradan gümüş alın diyor adam. Buradan diyor bak. Bu tepeden demiyor yani. Buradan demiyor yani. Buradan demiyor yani. Buradan da demiyor yani. Bu adam diyor ki gümüş alın buradan diyor arkadaşlar. Şimdi gümüş konusu o zamanlar hiç kimsenin dikkatinde değildi. Hiç kimsenin haberi bile yoktu yani bu gümüş muhabbetinden. Adam size söyledi o zaman.
Takip eden eskilere söylüyorum. Eskiler bunu biliyordu. Oldlar bilir. iki bin yirmi ikide bu söylendi. Buralardan alırsınız dedi gümüşünüzü. Buralardan alırsınız dedi altınınızı arkadaşlar. O zamanlar dedi. Ve baktığımızda işte rakamlar burada. En çok giden gümüş, en çok giden altın. Amerikan borsası, Nasdaq falan gitmemiş mi? E gitmiş tabii ki de. Ama bir gümüş, bir altın değil. Daha sonra yirmi sekiz Haziran'da, hangi yılın yirmi sekiz Haziran'ında? iki bin yirmi beşin Haziran'ında. Gümüş Temmuz ayında patlayacak demiş arkadaşlar. Ne zaman söylemiş bunu? Haziran'da söylemiş. Şöyle gelelim. Yani şuralarda söylemiş. Gümüş Temmuz'da patlayacak. Ve ne olmuş? Temmuz'da şöyle patlamış. Sonra ne olmuş? Bu patlamanın ardından backtest, yükseliş. Ne olmuş? Backtest, yükseliş. Yani her şey zamanında. Ve bir Kasım'da reisin yorumuna aynen katılıyorum. Devam demişiz. Gümüş ve altın, Bitcoin ve Ethereum'da devam demişiz arkadaşlar. Sepet bu. Gümüş, altın, Bitcoin, Ethereum. Sepet burada. Ve reisin yorumuna aynen devam diyoruz. Bir ay önce ve bir ayın sonunda gümüş tekrardan güç, gümüş düşüyor burada bak. Gümüş düşerken diyoruz aynen devam diye ve gümüş buralara geliyor. Yani bazı sorular için arkadaşlar zamanı e, geçmiş olsun yani arkadaşlar, anladınız mı? Ben portakalı çok seviyorum. Yazın portakal yemek istiyorum. Ya yazın portakal yenmez. Portakalı şimdi yiyeceksiniz arkadaşlar. İşte ben kiraz yemek istiyorum. Kış ortasında kiraz yerken yağan karı seyretmek istiyorum falan. E olmaz yani bu işler. Olur da işte turfan da olur, olur da hormonlu olur, olur da sağlığımıza zarar verir. Her şeyin zamanıydı. Her şey güzel yani olması gerekendi. Gümüş o zamanların bizim biz profesyonellerin konusuydu. Şimdi gümüş alınır mı konusu farklı sektördeki arkadaşların söz konusu. Taksici arkadaşların söz konusu. Gümüş alınır mı? Gümüş alacağım bilmem ne. Berber arkadaşların konusu. Yanlış anlamayın, onlara kötü bir şey söylemiyorum. Sadece finans alınır, finans olmayan arkadaşların konusu gümüş alınır mı? Gümüşteki hedefimiz yetmiş bin dolar. yetmiş bin dolar, pardon yetmiş dolar. Gümüşteki inşallah bir gün yetmiş bin olduğunu da görürüz de yetmiş dolar hedefimiz var. E gelmiş arkadaşlar yani geçmiş ola. altmış sekiz bin şu an. Geçmiş ola. Yani buradan artık gümüşleri yavaş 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 piyasadan çıkma zamanımız geldi. Ama öbür taraftan baktığımızda Trump acayip acayip konuşuyor. Yok Venezuela'ya şunu yapacağız, bunu yapacağız, baskı yapacağız. Ablukaya almış ya ülkeyi.
çevirmiş yani Venezuela'yı sağdan soldan ortadan yukarıdan tepelerden çevirmiş, uydulardan çevirmiş ve diyor ki Venezuela bize hakkımız olanı verecek. Neymiş senin hakkın? İşte petroller. Bu petroller senin hakkın mı? Benim hakkım diyor Trump. Açık açık konuşuyor. Trump Venezuela'ya saldırırca altın gümüş yükselir mi? Normal şartlar altında N Ş A yükselmesi gerekir. Ama ve lakin gümüş ve altın o kadar yükseldi ki belki de Trump'ın Venezuela'ya saldırması beklentiyi al haberi sat olacak. Belki düşüş ondan sonra başlayacak. Ama ve lakin şunu anlatmaya çalışıyorum. Gümüş altın konusunda geçmiş olsun. Bunlar iki bin yirmi ikinin iki bin yirmi üçün konularıydı. Gümüş buralardan alınır mı diye ve biz bunları defalarca o zaman anlatmıştık. Peki şimdinin konusu ne? Hemen şöyle bakıyoruz. Ne diyoruz arkadaşlar? Piyasalar önce görmezden gelir, sonra kaçar. Şimdi sıra nerede? Şimdi sıra altta kalanlarda, Bitcoin'de, Ethereum'da. Sepetin altın gümüş tarafı tamamlanmak üzere. Bitcoin ve Ethereum'da başlamak üzere kıymetli dostlar. Ve başka bir bilgiye bakıyoruz. Bitcoin'in içinde bulunduğumuz çeyrek, yani yılbaşı öncesi son üç ay. Cumhuriyet tarihimiz boyunca görmüş olduğumuz en kötü ikinci, dördüncü çeyrek arkadaşlar. Yani gerçekten piyasa berbat. İstatistikler ortada ve ne yazık ki bu da bize denk geldi. Yani ya nasıl bir çağda yaşıyoruz, böyle bir çağa denk geldik. Savaşlar, koronalar, şunlar bunlar, bir ara çok popüler bir espriydi bu. Bize mi denk geldi? Valla bize denk geldi. Bitcoin'in en kötü performans gösterdiği dördüncü çeyrek raporu e, bize denk geldi. En kötü ikincisi oldu. E, bu kötü dip dibini buldu gibi görülüyor. Buralardan bir dönüş bekliyoruz. Ve dünkü haberin başlığı Fed altı nokta sekiz milyar dolar piyasalara giriş yapıyor havasıydı. Fed piyasalara altı nokta sekiz milyar dolar girince ne olacak kardeşim? Biz bir gecede borsalara yetmiş milyar dolar kaybettik diyen güzel güzel yorumlar vardı. Arkadaşlar bu bir dönüşün işareti. Anlatabiliyor muyuz? Fed altı nokta sekiz milyar doları dün verdi. Şöyle bir on gün olarak bir bakıyoruz geriye. E, demişti ya Fed Aralık ayında piyasaya yavaş yavaş para sızdıracağım, piyasalara yavaş yavaş para vereceğim diye. Son on gün içerisinde piyasaya baktığımızda Fed piyasalara otuz milyar dolar giriş yapmış. Fed son bir haftada piyasaya otuz milyar dolar giriş yapınca ne olmuş? Bitcoin haftalıkta pozitife dönmüş. bir nokta elli bir haftalıkta. Aylıkta pozitife dönmüş yüzde altı nokta yetmiş dört. Yani ortada bir dönüşün ayak sesleri var. Yani yavaş yavaş dönüyoruz. Boğa geldi mi uçuyor, kaçıyor, gidiyor muyuz? Hayır.
Ama ve lakin bir dönüş geliyor. Ama ve lakin en çok zarar olan tarafa, herkesin öldü bittiği, Bitcoin'de iş yok, Ethereum'da iş yok, para altında, para gümüşte diyenlerin seslerinin çoğaldığı bir günde artık paranın yavaş yavaş Bitcoin tarafına akmasını bekliyoruz kıymetli dostlar. Dediğimiz için şöyle baktığımızda uzun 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 ayrıntıya gerek yok. Bitcoin yükseliş başlaması için hareketli ortalama, bakın şurada bir kesişim geliyor. Üzerine atınca yükseliş başlıyor. Hareketli ortalama nerede? Burada. Yani yüz altı bini kırmamız gerekiyor. Döndük diyebilmemiz için gelip de şurayı kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Burayı kırmadan döndük diyemiyoruz. Hatta şöyle net göstereyim. on saatliği alalım grafiğimizi. on saatlikte bazı şeyler daha net görülüyor çünkü. on saatlikte bakınız şekil bir A. Geliyor Bitcoin, düşüyor. Hocam döndük mü? Dönmedik. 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 Hocam kırdık, döndük diyoruz ve yükseliş başlıyor. Şimdi geliyoruz. Dibi bulduk. seksen bin. Zaten buralardan biz ilk alım sinyalini vermiştik. Yükseldik. Döndük mü hocam? Hayır dönmedik ve düştük. Döndük mü hocam? Hayır dönmedik, düştük. Döndük mü hocam? Hayır dönmedik, düştük. Döndük mü hocam? Hayır dönmedik. Düşebiliriz. Geliyor buraya hareketli ortalama. Geliyor buraya hareketli ortalama. Geliyor. Kesişim noktası şu an için doksan dört bin görünüyor. doksan dört binin üzerine attığında yükselişin başlamasını bekliyoruz. E ama doksan dört bine önceden de geldi. Buraya doksan dört bine de geldi. Yükseliş olmadı. Şimdi ne fark var? Şimdi gösterge oraya geliyor. Botlar, robotlar, insansız alsat yapan aracılar. Fiyata bakmıyor. doksan dört bine bakmıyor. Onlar hareketli ortalamaya bakıyorlar. Hareketli ortalamanın üzerine atmış mı atmamış mı? doksan dört binde hareketli ortalamanın üzerine atacağını öngördüğümüz için diyoruz ki doksan dört binin üzerine attığında piyasa rahatlayacaktır. Piyasa rahatlamaya doğru ilerliyor arkadaşlar. Ama ve lakin henüz rahatlamadı. Panik yok. Sabırla beklemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Anlatılanlar tabii ki de yatırım tavsiyesi değil. Bunlar tabii ki de benim kişisel yorumlarım. Sen dedin diye aldık, sen dedin diye aldık, batırdın bizi. İstemiyoruz arkadaşlar. Para senin paran. Alıyorsan al, almıyorsan alma. Koskoca adamsın. Yaptığın işin sorumluluğunu al. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Ekokripto Twitter adresini ister takip edin, ister takip etmeyin. Bu videoyu ister beğenin, ister beğenmeyin. Karar sizin. Ama kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.